Ha, tamam yeter.
Bugün ikincisi düzenlenen Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı'nın hakikaten de bizler adına tarihsel bir önemi var. Bugün Mezopotamya topraklarında aslında ilk toplumsallaşmanın gerçekleştiği, ilk toprağın sürüldüğü, ilk buğdayın ekildiği, ilk teknolojik gelişmelerin adımının atıldığı, toplumsal dayanışmanın, eşitliğin, demokrasinin, toplumsal adaletin ilk filizlerinin yeşerdiği topraklarda bugün bu fuarı gerçekleştiriyoruz. Bizden önce bu emeği veren bilgelerin adımlarını izliyoruz ve bugün yeniden kültürlerin buluşmasını sağlayan bir fuarda bir araya geliyoruz. Bugünü gerçekleştirmek için büyük emekler veren bütün arkadaşlara tekrardan teşekkür ediyorum. Tarihin bizlere omuzlarımıza yüklediği bir sorumluluk var. Bizler her defasında bu topraklarda ahlaki politik toplumun nüvelerinin yeşerdiğini ve biz bu toplumun öncüleri olarak tarihin omuzlarımıza yüklediği bu tarihsel bilinci yürütmek, toplumsallaşmasını sağlamak, toplum içerisinde her bir değeri yeniden diriltebilmenin sorumluluğunu da üstlenmiş oluyoruz. Bu yüzden bu topraklarda bu değerler yaşadıkça bizim için verimli hilal hiçbir zaman tarihin sayfalarında saklı kalmayacak ve tekrardan verimli topraklara sahip olabilmesi için gerekli mücadeleyi yürüteceğiz. Bizler Van'dan geldik buraya. Van'ın da toplumsal değerlerini, kültürünü, gastronomisini tanıtmak için buraya geldik arkadaşlarımızla birlikte. Van da aslında birçok medeniyete beşiklik etmiş, ev sahipliği etmiş bir yer. Birçok rengin, kültürün, dilin demokratik bir şekilde yaşayabildiği bir yer. Tıpkı Mezopotamya'da bu beşikliği yaparken bütün dinleri, bütün kültürleri, renkleri hiç kimseyi ayırmadan tek renk, Demeden, tek ses demeden bütün sesleri içinde barındıran bir bilinçle, bir sorumlulukla buraya geldik. Dolayısıyla sadece Van'ın değil, aslında halkların bir arada yaşayabileceği bütün alanları tanıtabilmek biz yerel yöneticilerin birincil görevi ve sorumluluğudur. Bu fuarda bulunmamızın temel sebebi de budur. Bizler buradaki bütün arkadaşları standımıza da davet ediyoruz. Ama sadece standa değil, hepinizi Van'a da bekliyoruz.